Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber'ların girişlerini yaptık ve de yanımda Mert var. Merhaba Mert.
Merhaba.
Yapabilecek misin Mert?
Yapacağım.
Haydi o zaman başlayalım. İlk olarak Ekin Soyak. Ekin Soyak böyle bir kanalımız. Şimdi
Günlerden Perşembe.
izliyoruz.
Herkese selam Soyak ailesi. Bugün günlerden Perşembe
Şimdi Mert, ilk önce ben söylüyorum. Ama biz Ekin Soyak'ı yapıyoruz ilk önce.
Ekin Suat mı kanka, tamam.
Aynen. Kanka başlıyor. Herkese selam Soyak ailesi. Bugün günlerden Perşembe. Kanka yaptım. Mert sıra sende.
Herkese selam Soyak ailesi. Bugün günlerden Perşembe.
Güzel oldu lan. Arkadaşlar ikinci YouTube'umuz. İkinci YouTube'umuz Oha diyorum. Herkesin bildiği kadarıyla arkadaşlar. Siz de zaten biliyorsunuzdur Oha diyorumu. Bayağı video ve şeyler var. İlk önce buna bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Hakan.
Arkadaşlar biz... Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan dinleyelim.
Ben Melih.
Ben Hakan.
Arkadaşlar biz...
Başlıyorum. Şu, bir dakika <laughs> bir daha izleyeyim.
Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben
Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Ben de Hakan. Kanka sıra sende. Ben yaptım.
Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melih. Aa!
Helal. Kanka <clears throat> yaptın. Tamam. Arkadaşlar bu arada alta yazarsanız Demir mi daha iyi yaptı yoksa ben mi?
Ben yapacağım kanka. Ben daha...
Ve üçüncü yani sıradaki videomuz.
Oyun delisine hoş
Şuna bakalım.
Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün sizlerle Noel Baba'nın pisliklerini temizlemek oyununu oynuyoruz.
Merhaba. Ne?
Noel Baba'nın pisliklerini temizlemek. Kanka o.
Eski takipçileri, ben Tamer Yeşildağ ve bugün Noel Baba'nın pisliklerini temizleme oyunu oynuyorum.
O Mert.
Abi I am pro.
Pro, you are pro.
Eşitiz.
Dördüncü kanalımız Ağır Mimar.
Ağır Mimar. Okey. Arkadaşlar çok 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 yakışıklı bir abimiz.
Merhaba dostlarım, Ağır Mimar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ben de yakışıklıyım.
Şuradan nasıl başlamış buradan bir bakalım.
Bir web sitesine ihtiyacınız var. Neden kendiniz hazırlamıyorsunuz?
Tamam, reklam. Geç.
Wix'le kendi profesyonel web sitenizi
Merhaba dostlarım, Ağır Mimar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuşacağım.
Merhaba dostlarım. Ağır Mimar kanalına bekle.
Merhaba dostlarım, Ağır Mimar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ben yapayım mı kanka?
Ağır Mimar'ın Merhaba dostlarım. Ağır Mimar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sen kanka şimdi sen de.
Merhaba dostlarım. Ağır Mimar'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz.
O kanka sen akıyorsun.
Kanka biz de ortam.
Beşinci. Bir de arkadaşlar şu geçmişten bakayım, unuttum. Arkadaşlar başka yok muydu? Bekleyin. Heh arkadaşlar. Ve şu. Şu. Şu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert Oyuncu. Ee...
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle kanka şimdi <laughs> kendi başlangıcını söyle.
Her, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert Oyuncu. Ee, Herobrine Chamber'ın nerede Demir var.
Tamam tamam. Kanka tamam. <laughs> Bağladın. Videoya bağladın.
Aynen.
Şimdi benim başlangıç videoma bakıyoruz.
Ne oldu? Herkese selam Demir ailesi. <laughs>
<laughs> Şundan bakalım. Arkadaşlar bu e, şu anki çektiğim videonun daha farklısı bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tekkit bölüm bir oynuyoruz. Bir dakika. Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tekkit bölüm bir oynuyoruz. Kanka şimdi sende.
Ne yapacağım ki? Senin
Benimkine.
herkese merhaba arkadaşlar. Ve bugün sizlerle Tekkit'in ilk bölümünü oynuyoruz.
Tamam. İyi oldu arkadaş. İyi oldu yani. İyi oldu. Şimdi aramızdan bir tanesi seçilecek. Ve arkadaşlar ben sıra sıra alt, altlara koyacağım. Ve arkadaşlar size bir duyurum olacak. Bu videoyu bu videoyu izlerken yani bu videoyu izlerken Mert'in çektiği videoyu da izleyebilirsiniz. E, aynen.
Tamam kanka. Sen sonra atarsın.
Çünkü o attı şu an. İzleyebilirsiniz. Alta linkini koyacağım. Onda da YouTuber'ların girişini yaptık. Ben ezildim galiba. Öyle düşünüyorum. Ama siz belirleyeceksiniz ikisinde de. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Sağ olun izlediğiniz için. Likelamayı da unutmayın.